Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve özgür iradenizle karar verin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Her geçen gün kripto ekosistemi büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Tonla proje çıkıyor ve içlerinden bazıları çeşitli sebeplerle yok olup gidiyor. Bugün altı yıldır varlığını sürdüren ancak türlü hatalı kararlar ve talihsizlikler yüzünden tam anlamıyla kendini ispatlayamamış bir projeden bahsedeceğiz. Eos Network geçmişten ders çıkarıp büyük oynamak için geliyor diyebiliriz. Cosmos gibi devasa bir platforma dönüşmek ve E V M dönüşümüyle de oradaki yazılım ve uygulamalardan faydalanıp tüm Layer birlerden daha hızlı bir altyapı kurmaya çalışıyor. Vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. E O S nokta I O merkezi olmayan uygulamaların, DApp'lerin çalışmasını kolaylaştırmak için tasarlanmış bir blok zinciri. E O S ekosistemi onu diğer blok zincir projelerinden ayırmak için birlikte çalışan E O S ve E O S nokta I O olmak üzere iç içe geçmiş iki bileşene sahip arkadaşlar. I O bir bilgisayarın işletim sistemi gibi düşünebiliriz. E O S ise üzerinde çalışan uygulama. E O S nokta I O ise üzerine inşa edilen her şeyin birbiriyle ve dış dünyayla nasıl etkileşime gireceğini tanımlamak için çalışıyor. Belki de en çok şimdiye kadarki en büyük ilk token arzına sahip olmasıyla I C O'ya ve bir yıllık satış boyunca bir milyar E O S satarak dört milyar doları aşmasıyla tanınıyor bu proje. Tartışmalı bir kripto para birimi olmasına rağmen güçlü teknolojisi sayesinde uzun vadeli kar potansiyeli olduğunu düşünenler de çok fazla. Teknolojisi birçok sektöre ve işletmeye güç sağlayabilecek bilgisayar kaynaklarının ve uygulamaların çalışma şeklini değiştirebilecek bir teknoloji. altı yıldır piyasada ve geçmişte yaşadıkları bazı aksaklıkları, hataları telafi ederek yeniden masaya güçlü bir yumruk vurmak istiyorlar. DApp'lerin ağ problemlerinden kaynaklı olarak yaşadığı sorunları çözerek Layer bir rekabetinde biz de buradayız demek istiyorlar. Bunu yaparken de hem işlem ücretlerini kaldırıyorlar hem de daha kısa sürede daha fazla işlem onayı için tasarımlarını güçlendiriyorlar. İşlemlerde mutabakat mekanizmasını kullanmaları sayesinde de saniyede milyonlarca işlemi işleme kapasitesine sahip bir ağ olmayı hedefliyorlar. Bir taraftan da merkeziyetsiz ölçeklenebilirliği vaat ediyorlar. DApp'ler E O S üzerinde kolayca geliştirilebiliyor çünkü E O S nokta I O zaten tanımlı veri tabanı şemalarına, web araç setlerine ve diğer birkaç araç ve işleve sahip. Bu da geliştiriciler için büyük kolaylık sağlıyor. DApp'lerin yanı sıra akıllı sözleşme özelliklerine erişim için de çeşitli fonksiyonlara sahip bir platform. Ekosistemine de bakalım. Blok zincir platformlarında çok önemli biliyorsunuz. Web sitelerinde sekiz uygulama görünüyor ama DApp Radar'dan arattığınızda yirmi civarı olduğunu görebilirsiniz. Sayı size az gelebilir fakat hepsi tam anlamıyla işleyen sağlam uygulamalar olduğu için bizim tarafımızca negatif bir yorum yapamıyoruz kesinlikle. Başka ne gibi artılar var? Mesela DApp geliştiricileri için E O S'a özel bir yazılım dili diretmiyorlar. Bunun yerine kardeşim C plus plus'da olur, Java'da olur, Python'da olur, hangisine hakimsen, yatkınlığın hangisine ise onunla gelebilirsin demişler.
Projenin esas olaylarından birisi de D A O konusu arkadaşlar. E O S D A O aracılığıyla kripto topluluğu tarafından yönetiliyor. Herhangi bir E O S üyesi topluluk tarafından onaylanan değişiklikler ve yükseltmeler önerme hakkına sahip burada. Topluluk odaklı yaklaşım geliştiricilere projeyi ve ağı geliştirmeleri için ilham verecek liderlik niteliklerini sergilemelerine olanak tanıyacak bir fonksiyon. Ek olarak arkadaşlar E O S ekosisteminin geliştirilmesine yönelik çeşitli çalışma grupları E O S Ağı Vakfı tarafından finanse ediliyor. Bu gruplar temel altyapı, A P I, S D K, DeFi ve güvenlik yönlerini de kapsıyor. Geldik projenin takımına. Yves Larose projenin kurucusu ve C E O'su, kendisi küresel çapta bir teknoloji girişimcisi. iki bin on yılında Bitcoin madenciliğine başladı ve birikmiş B T C'sini bilgisayar için parça satın almak için kullandı. Sonra E O S blok zincirinde en iyi performans gösteren blok üreticisi E O S Nation'ı kurdu. Girişimci arayışlardan önce Yves Kanada hükümeti için çalıştı. Ek olarak Japonya'da birkaç yıl geçirdi ve burada Doğu kültürünü de benimsedi ve sağlam bir iş ve teknoloji liderliği ağı geliştirdi. Bu da haliyle onun anlayış ve kültürel farkındalıkla liderlik etme becerisine güvenilirlik kazandırdı. Kısa süre önce ise en iyi elli kripto ve blockchain endüstrisi etkileyicisi arasında gösterilen bir isim. Projenin kurucu ortağı Zach ise başlangıcından bu yana E O S projesinin ayrılmaz bir parçası oldu ve topluluğunu oluşturmaya, teknolojisini ve uygulamalarını şekillendirmeye yardımcı oldu. Zach, kurumsal iletişim, medya ilişkileri, ekosistem katılımı ve sosyal kanallar dahil olmak üzere vakfın stratejik iletişiminin tüm yönlerini denetleyerek kilit paydaşların vakıf misyonu hakkında katılımını ve bilgilendirilmesini sağlıyor. Bundan önce Zach birkaç startup ve blockchain projesinde çeşitli liderlik pozisyonlarında bulundu. Web üç ekosistemi hakkında kapsamlı bilgiye sahip bir isim. Ortadan kaybolmuş ya da kabuğuna çekilmiş isimler değil bunlar arkadaşlar. Aktif bir şekilde etkinliklerde boy gösterip projeden ve yeniliklerden bahsediyorlar. Detaylı bilgi içinse LinkedIn profillerini inceleyebilirsiniz. Linkler açıklamalar bölümünde mevcut. Şu anda yol haritası gündeminde en önemli ve en güncel gelişme E O S E V M beta sürümünün başlatılması arkadaşlar. Başta da değinmiştik. Bunun Ethereum ekosistemindeki mevcut açık kaynak kitaplıklarından ve araçlarından yararlanarak E O S ağının büyümesini hızlandırması hedefleniyor. E O S E V M'in gelişimi için on iki aydan uzun süredir çalışılıyor ve E O S ekosisteminin her yerinden katkılarıyla bu büyük başarıya ulaşıldı nihayet. Arkadaşlar proje Proof of Stake bir blok zincirinden kocaman bir platform olma yolunda. Web sitelerinden de bu yol haritasını inceleyebilirsiniz. iki bin yirmi üç önemli ve etkili bir sene olacak. Olur da buradan yazanları başarılı bir şekilde hayata geçirebilirlerse E O S'u çok daha fazla duymaya başlayacağımıza şüphe yok. Ayrıca bu denli şeffaf bir yol haritasını bizler de ilk defa görüyoruz. O açıdan da takdiri hak ediyorlar. E O S D V F Labs ile ortaklık kurarak altmış milyon dolar yatırım aldı arkadaşlar. Kripto para endüstrisi için son dönemlerin en büyük ortaklıklarından biri olarak anılıyor gündemde. E O S ağının genişlemesini ve benimsenmesini hızlandırmaya amaçlayan bu ortaklık kapsamında toplamda altmış milyon dolarlık sermaye devreye sokuldu. Bunun kırk beş milyon dolarını E O S satın alarak on beş milyon dolarını ise E O S tabanlı işletmelere ve projelere yatırım yaparak verecek D V F.
Ayrıca web sitelerinde funding bölümünden projenin nasıl fonlandığı ile ilgili bilgilere de erişebiliyoruz. Onun da bilgisini verelim. CoinGecko verilerine göre E O S'un güncel fiyatı bir nokta yirmi iki dolar, beş yıl önceki yaklaşık yirmi üç dolarlık A T H'sinden yüzde doksan beş daha düşük seviyede. Fiyat grafiğinde en başından bu yana genel tabloya baktığımızda görüyoruz ki aslında başladığı noktadan hiç ileri gidebilmiş değil. Eğer faaliyetleri de aynı şekilde devam ediyor olsaydı bu negatif bir durumdu. Ancak radikal yeniliklere hazırlanan bir proje var önümüzde ve bu sebeple fiyatın düşük olması fırsat olarak görülebilir. Piyasa sıralaması şu anda kırk beş ve ekrana yansıyan borsalardansa E O S'un alımı yapılabiliyor arkadaşlar. Sosyal medya tarafında Twitter'larında otuz bin, Telegram'da üç bin, Discord'da ise on üç nokta altı bin takipçileri var. Tüm platformlarda aktif biçimde faaliyet gösteriyorlar. Lunar Crush verilerine baktığımızda ise Şubat ayından bu yana Twitter'a verilen ağırlıkta ve etkileşimlerde ciddi anlamda artışın söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca buradan web sitelerinden bloglarını da takip edebilirsiniz. Yine videonun altından hem global hem de Türkiye'deki sosyal medya kanallarına erişebilirsiniz. Gelelim artılara ve eksilere. E O S saniyede binlerce işlemi gerçekleştirme yeteneğiyle yüksek işlem hızları sunuyor. Bu geliştiricilerin merkezi olmayan uygulamalar oluşturması için onu daha verimli ve pratik bir platform haline getiriyor arkadaşlar. İkinci olarak düşük işlem ücretleri onu sık ve düşük maliyetli işlemler yapmak isteyenler için cazip bir seçenek haline getiriyor. Sonra ölçeklenebilirlik, E O S'un yüksek düzeyde ölçeklenebilir olacak şekilde tasarlandığını söyledik. Bu da performanstan ödün vermeden daha fazla kullanıcıyı ve işlemi işleyebileceği anlamına geliyor. Son olarak E O S hem geliştiriciler hem de teknik bilgisi olmayan kullanıcılar için kullanıcı dostu ve erişilebilir olacak şekilde tasarlandı. Bu da yeni kullanıcıların platformu benimsemesini kolaylaştıracaktır. Eksilere geldiğimizde E O S'un geçmişte iki bin on sekizde milyonlarca dolar değerinde E O S coin'inin kaybedilmesiyle sonuçlanan büyük bir saldırı da dahil olmak üzere bazı güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya kaldı. Bunun yarattığı güven kaybı hala etkisini sürdürüyor olabilir. Birçok avantajına rağmen E O S henüz yaygın bir şekilde benimsenmiş değil maalesef ve bu da potansiyel etkisinin ve kullanım durumlarını ister istemez sınırlandırıyor arkadaşlar. E O S hem anında ücretsiz ödeme aracı olarak hem de DApp destekli bir platform olarak çalışma potansiyeline sahip olduğu için kripto sektöründe umut verici platformlardan biri diyebiliriz. Projenin hızlı işlem süreleri, düşük işlem ücretleri, yüksek ölçeklenebilirliği ve kullanıcı dostu arayüzü gibi birçok avantajı olduğundan bahsettik. Bazı analistler oylama sisteminin güvenlik sorunlarına neden olabileceğini savunurken diğerleri platformun değerinin düşük olduğunu ve oldukça benzersiz ve yükselme potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorlar. Bu yıl proje için önemli bir yıl olacak. Hem bu yıl hem de sonraki süreçte neler yapacaklarını ise bekleyip göreceğiz. Ekrana sosyal medya hesaplarımız yansıyor. Telegram grubumuzda dilediğiniz konuda danışabilirsiniz. Twitter hesabımızı da yine takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.